Evet arkadaşlar, bu işlemlerin sonuçları öncelikle parantez içine yapıyoruz. 3 3 daha 6'dır. 24 önce 2'ye bölünür. İşlem soldan sağa doğru yapılacaktır. 24 2'ye bölündü. 12, 12 ile 6'yı çarparsak 72 doğru cevaptır diyeceğiz. Parantezin içini yaparsak 1 1 daha 2'dir. 8 ile 4'ü çarpıyoruz 32. 2'ye bölüyoruz 16. 2 ile çarpıyoruz 32 olur. İkinci işlem yanlıştır. 32 4 daha 36'dır. 5'ten 2'yi çıkarsak 3'tür. 8 1 daha 9'dur. Parantezlerin işlerini yaptık. Sonra 31 ile 3'ü çarpacağız. 31 ile 3'ü çarpacağız. Ve bulduğumuz sonucu da pardon 32 4 daha 36'dır. 36 ile 3'ü çarpacağız. Bulduğumuz 3 işlemi de 9'a böleceğiz. Evet, 36 ile 9 sadeleşirse 4, 4 ile 3'ü çarparsak 12. Üçüncü işlem de doğrudur. 8'den 6'yı çıkarsak 2. 48 önce 2'ye bölünür 24. 24'ü de 2 ile çarparsak 48 çıkar. Dördüncüsü de doğrudur. 4 1 daha 5'tir. 7'den 2 çıkarttığımız zaman da 5'tir. 25 ile 5'i çarpıp 5'e böleceğiz. 25 ile 5'i çarpıp 5'e böleceğiz. 5'ler sadeleşirse sonuç 25 kalır. 5'incisi de doğrudur. 1, 2, 3, 4 tane doğrumuz vardır. Cevap C şıkkıdır.